Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Ordu Güryalı'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörlerin en iyilerinden birine Akasya Altı Balık Restorant'a, bir adıyla da Muhtarın Yeri olarak bilinen mekana konuk olduk. Ve yanımızda işletme sahibimiz Sayın Fevzi Palakçı Beyefendi bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Fevzi Bey, siz değerli izleyicilerimize daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Fevzi Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde hizmet vermektedir efendim?
Adım Feyzi Palakçı. Çok küçük yaştan beri balık sektörünün içindeyim. Ve şu anda da lokanta olarak hizmet vermekteyiz.
Aslında çok küçük yaşlardan beri balık yakalayarak başladınız. Daha sonra balık satışları ve zaman içerisinde de şartların oluşturduğu bu gelişmeyle bugün restoran olarak hizmet veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Efendim, içinde bulunduğumuz mekandan biraz söz etmek istiyorum. Konumundan özellikle. Toplamda kaç metrekarelik bir alandır burası?
170 metrekarelik bir alandır.
170 metrekarelik bu alanda bir çırpıda kaç kişiyi ağırlayabilme şansınız var?
100 kişi.
100 kişi oldukça ciddi bir rakam. 100 kişiye aynı anda aynı kalitede hizmet vermek için uzman bir de kadro gerekli.
Evet. Evet.
Sizlerle birlikte çalışan uzman kadro sayınız kaç kişi?
10 kişi.
10 kişi gerçekten işinin ehli, uzun yıllardır da birlikte çalıştığınız değerli arkadaşlarınızla gelen misafirleri ağırlıyorsunuz.
Evet.
İzin verirseniz ben biraz konumunuzdan bahsederken denizin ne kadar yakınında olduğu, yeşilliklerin içerisinde, yolun hemen ana yolun, ana caddenin hemen kenarında olduğundan biraz söz etmek istiyorum. Yaklaşık 20 metre denizle olan mesafemiz. Ürünlerle ilgili tabii ki görüşeceğim ama denizden aldığınız balığı burada pişirip satma şansına sahip olduğunuz bir mekan.
Evet.
Gördüğümüz kadarıyla harikulade temiz bir aurası, çok hijyenik bir ortamda da bu hazırlıkları yapıyorsunuz. Biraz ürünlerinizden söz edelim. Ürünleri genelde nerelerden temin edersiniz? Bunları alırken nelere dikkat ediyoruz efendim?
50 metre limandan aşağımızdaki limandan alıyoruz. Günlük ve taze olmasına dikkat ediyoruz.
Bunun dışında da başka ürünleriniz de var gördüğümüz kadarıyla. Yöresel lezzetleri gelen değerli misafirlerinize sunuyorsunuz.
Evet, ki mahallelerimizden, köylerimizden organik ürünleri topluyoruz. Günlük olarak müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz.
Balık 50 metre bir mesafeden kayıkçıdan, sandaldan direkt alıyorsunuz. Ürünlerimizde dediğimiz gibi çevrenizde zaten bunu yetiştiricileri var.
Evet, mahallelerimizde, evet.
Onlardan elde ederek hazırlıyorsunuz. Buna damak tadı, biraz da kaliteli ürünün kaliteli işçiliği de eklendiğinde herkes tarafından vazgeçilmez bir mekan haline geliyorsunuz.
Evet.
Efendim, bugüne kadar yaptığınız başarılı çalışmalarla sektörün en iyilerinden biri oldunuz. Herkes tarafından bilinen, tanınan bir işletme ve işletmecisiniz. Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren birçok firmalar bulunmakta.
Evet.
Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir? Niçin sizi tercih eder müşteriler?
Günlük taze balık ve damak zevkine uymak. Bir de güler yüz müşteriye. Ve müşteri, evet, evet, ürünler, evet.
Tabii ki güler yüzünüz, kaliteli hizmet, kaliteli ürünler, damak tadı uzun yıllardır değişmeyen bir tatla değerli misafirlerinize hitap ediyorsunuz.
Evet.
Bunlara dediğimiz gibi ürünün lezzeti, damak tadı, kaliteli hizmet, kaliteli sunumda eklendiğinde mutlaka vazgeçilmez bir mekan haline geliyorsunuz. Bugüne kadar size gelen değerli misafirlerinize, sizi tercih eden değerli misafirlerinize vermek istediğiniz son bir mesaj var mı efendim?
Hepsine teşekkür ederim.
Bize verdikleri değer için devamı bekleriz. Hepsi.
İzin verirseniz henüz sizlerle tanışmamış olan değerli izleyicilerimize ben sizler adına minik bir de davette bulunmak istiyorum.
Evet.
Değerli izleyicilerimiz, Ordu Güryalı'dan seslendiğimizi söylemiştik. Güryalı'da Akasya Altı Balık Restoran, bir adıyla da muhtarın yeri olarak bilinen harikulade deniz manzarası, fevkalade insanın dinlenebileceği, huzur bulabileceği bir mekan olarak söylemiştik. Kaliteli ürünleri, güler yüzleri, samimi davranışlarıyla bekleniyorsunuz. Mutlak gelip görmeniz gereken güzel bir mekan olarak biz de gelmenizi tavsiye ederiz. Zaten gelindiğinde fazla da söze gerek kalmadığını anlayacaksınız. Efendim, bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın ve çalışmalarınızın devamını diliyoruz.
İyi günler.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turu bu tüm hızıyla devam edecek. Ordu Güryalı'dan, Akasya Altı Balık Restoran'dan size aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.